Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir örgü modeliyle geldim. Şöyle size yakından göstereyim. Bu şekilde çok hoş bir model. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz bu modeli. Lastik gerektirmiyor. Ee, yelek, hırka, bebek örgüleri her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Şöyle yakından göstereyim iyicene. Çok hoş duruyor. Bu ön yüzümüz. Bu da arka yüzümüz. Şu şekilde. Model iki ve ikinin katlarından artı bir. Yani iki artı iki artı iki şeklinde ilmeklerinizi atacaksınız. Sonuna artı bir ilmek ekleyerek dilediğiniz örgüyü örebileceksiniz. Şimdi ben şöyle model göstermek açısından küçük bir parçada size modelin yapımını anlatacağım. Dediğim gibi model çok kolay. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi şöyle düz olarak öreyim. Kenar ilmeğimiz. Şimdi yanındaki ilmekten bir tane ilmek örüyorum. Bir kere doluyorum ve arkasındaki ilmeği de birlikte alarak, ilk sıra olduğu için tabi biraz zorluyor. Düz örgü örer gibi kesiyorum. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkartmış olduk. Araya bir tane ters örüyoruz. Bir sonraki ilmekten yine düz örer gibi ilmeğimi örüyorum. Şişten çıkartmıyoruz tabi. Ördüm. Bir kere doladım. O ilmeğimiz ve arkasındaki ilmeği alarak düz örgü örer gibi kesiyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarttım. Bir tane ters örüyorum. Bir sonraki ilmeği ilmek örüyorum düz örer gibi. Bir kere doladım. O ilmeğimiz ve arkasındaki ilmeği de alarak düz bir şekilde kesiyorum. Araya bir tane ters örüyoruz. İlmeğimizden bir tane ilmek örüyoruz. Doluyorum ve arkasındaki ilmeği de alarak İlmek çıkartıyorum. Araya bir tane ters örüyoruz. Yine örüyorum. Doladım bir tane ve arkasındaki ilmeği de alarak düz bir ilmek örüp kesiyorum. Tersimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. İki sıradan oluşuyor model. Kenar ilmeğimi şimdi ördüm. Şimdi bakın burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğimizi örüyoruz. Ters ve doladığımız ilmekler var. Ters ilmeği gördüğümüz gibi ters örüyoruz. Şu doladığımız ilmek ve çalıştığımız ilmek. Bunları düz örgü örer gibi kesiyoruz. Sırada düz ilmek var. Düz ilmeğimi ördüm. Bir tane tersim var. Tersi ördüm. Diğer iki ilmeği düz bir şekilde kesiyorum. Yani ilmek sayımızı eski haline çeviriyoruz. Düz ilmeğim var. Önde arada ters örmüştük ya bir tane. O. Ters ilmek görüyorum. Ters olarak onu ördüm. Doladığım ilmek ve yanındakini düz bir şekilde kesiyorum. Düz ilmeğim, ters ilmeğim ve doladığım ilmekle diğer ilmeği birlikte kesiyorum. Düz ilmek, ters ilmeğim, iki ilmeği düz kesiyorum ve kenar ilmeğim. Evet, ilk modelimizi yaptık bile. Şu anda tabii pek belli olmuyor. Şimdi biraz sonra daha net görülecek. Kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu burada kestiğimiz iki ilmek arka sırada. Bu ilmeğe çalışacağız. Bir tane örüyorum. Bir doluyorum ve arkasındaki düz ilmeği alarak ikisini birlikte kesiyorum. Araya yine ters ilmeğimizi örüyoruz. Bakın şu böyle pirinç tanesi gibi iri duruyor. Arkada iki ilmeği birlikte kestik ya. O ilmeğe çalışıyoruz. Düz ilmeğimi örüyorum. Doladım. Arkasındaki düz ilmeği de birlikte alarak kesiyorum.
Ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyoruz, doluyoruz ve arkasındaki düz ilmeği de alarak ikisini birlikte kesiyoruz. İki ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Tersimi ördüm, geldim buna. Bir tane örüyorum, bir doluyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Tersi örüyorum. Bir ördüm, bir kere doladım. Arkadaki ilmekle birlikte düz ördüm, kestim. Tersimi örüyorum ve kenar ilmeği. İkinci kez modeli kurmuş olduk. Arka yüzde kenar ilmeğimi ördükten sonra ilk önce düz ilmek olarak geliyor. Düzümü örüyorum. Yanında bir tane ters ilmek var gördüğünüz gibi. Onu ters olarak örüyorum. Bakın ayrılıyor zaten. Üçlü üçlü gruplar halinde. Şu iki ilmek kalıyor. Onları da düz bir şekilde birlikte kesiyoruz. Devamında bir tane düz, yanında bir tane ters, üçlü grubun ilk ilmeği ters olarak görünüyor. Onu ters olarak örüyoruz. Kalan iki ilmeği düz bir şekilde kesiyoruz. Düz, tersi örüyorum. Son iki ilmeği birlikte alıyorum. Düzümü örüyorum. Tersimi örüyorum ve bu ikisini düz olarak kesiyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Tersimi ördüm ve ikisini birlikte kestim. İlmek sayımı eski haline getirdim. Kenar ilmeğim. Modelin yapılışı tamamen bu şekilde. Bakın model çıkmaya başladı bile. Şöyle tombiş tombiş pirinç tanesi gibi ilmekler. Bir kere daha yapalım birlikte. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın ilk ilmek gördünüz mü? Şöyle arkada ikisini birlikte kestiğimiz ilmek bu. Pirinç tanesi gibi duruyor. Hemen ona batıyoruz. Bir tane düz doluyoruz ve arkasındaki düz ilmekle birlikte kesiyoruz. Araya bir tane tersimizi örüyoruz. Bakın geldik o ilmeği. Düz olarak bir ilmek örüyorum. Doluyorum ve arkasındaki düz ilmekle birlikte ikisini düz örgü örer gibi kesiyorum. Araya tersimi ördüm. Bir örüyorum, bir doluyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. Bir ördüm ters olarak ara ilmeğini, bir tane düz ilmek olarak örüyorum. Bir doluyorum.
İkisini birlikte kesiyorum. Araya ters örgümü ördüm. Bir örüyorum. Doladım. Arkasındaki ilmekle birlikte ikisini kestim. Ters ördüm ve kenar ilmeği. Kenar ilmeğimi örüyorum. Düz geliyor ilk önce. Düzümü ördüm. Bir tane ters ve kalan iki ilmeği kesiyorum. Düz ilmek, bir tane ters ve iki ilmeği düz bir şekilde kesiyorum. Düz, ters, iki ilmeği kesiyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar örneğimiz. Bir tane düz, bir tane ters ve iki ilmeği kesiyoruz. Kenar ilmeğimiz. Evet, yapım aşaması bu arkadaşlar. Bakın model çıktı bile ortaya. Böyle e, kalınca bir dokuya sahip puf puf bir model oluyor. Yapım aşaması tamamen bundan ibaret. Şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde kalın şişlerle örülünce biraz daha delikli bir model olup e, baharlık hırkalar, yelekler, kazaklar örebilirsiniz bu örnekle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.